Meclis toplantısında hepinizi en içten saygılarımla, sağlık dileklerimle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, yılın son meclis ayı toplantılarını gerçekleştiriyoruz. Bu münasebetle ben de biten bir yılın arkasından inşallah yeni yılda hepimizin daha umutlu, daha mutlu, daha sağlıklı olduğu bir yıl temenni ediyorum. Bütün acılarımızın geride kaldığı, ülkemizin zor günlerini aştığı yeni bir yıl olmasını ümit ediyorum. Çok değerli arkadaşlar, açıkçası hepimizin bildiği Bakırköy'ü, İstanbul'u ve Türkiye'yi de ilgilendiren Bakırköy'deki bu sendika eylemleriyle ilgili olarak bir kez daha huzurlarınızda bilgilendirmek amacıyla söz almış bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Yaklaşık 2 aydır devam eden Bakırköy Belediyesi çalışanlarının grevinden dolayı hem üzüntümü hem de bir memnuniyetimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Memnuniyetim şu, Türkiye'nin içinde bulunduğu bu zor dönemde yaşanan ekonomik zorluklarda çalışan arkadaşlarımızın daha iyi yaşam koşulları, daha yüksek sosyal ve ekonomik hak talepleriyle ilgili olarak yaptıkları bu grev eylemini canı gönülden ve yürekten destekliyorum. Çünkü biz inandığımız siyasi geleneğin temsilcileri olarak örgütlenme hakkına, grev hakkına, örgütlü toplum olma hakkına yürekten inanıyoruz. Bu çalışan arkadaşlarımızın da bu maksatla yapmış oldukları eylemin kendileri açısından bir hak olduğunu düşünüyor ve bu eylemlerin sadece Bakırköy'de değil, daha önce de ifade ettiğim gibi Türkiye'nin birçok yerinde yapılması gerektiğini de düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, yaklaşık 2 aydan beri devam eden bu grevden bir takım sonuçlar çıkardık. Benim de çıkardığım sonuçlar var. Çıkardığım sonuçlardan bazıları benim adıma memnuniyet verici olduğu gibi benim adıma sendika ve çalışan arkadaşlarımızın grevi açısından da olumsuz bir takım sonuçları oldu. Benim açımdan olumlu olan şu, evet gerçekten bu örgütlenme hakkına, grev hakkına, arkadaşlarımızın eylemliliklerine canı gönülden inanıyor ve destekliyorum. Fakat değerli arkadaşlar, bu eylemlerin sadece Bakırköy'de sınırlı kalmasından da duyduğum üzüntüyü bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ayrıca bu eylemlerden sendika açısından gördüğümüz bir sonuç var ki, yaklaşık 2000 çalışanı olan Bakırköy Belediyesi'nde sadece 250-300 çalışan arkadaşımızın eylem yapması bizim açımızdan şu sonuçları doğurmuştur. 1. Bakırköy Belediyesi'nin hizmetlerinde hiçbir aksama olmamıştır.
En önemli hizmet kalemleri olan altyapı hizmetlerinde, ulaşım hizmetlerinde, temizlik hizmetlerinde, imarda, ruhsatta, mali hizmetlerde, zabıta hizmetlerinde, kreş hizmetlerinde, iki kız öğrenci yurdumuzdaki hizmetlerde, ağız ve diş sağlığı hizmetlerinde, tıp merkezinin 16 branştaki hizmetlerinde, barınak hizmetlerinde, park bahçe hizmetlerinde gibi birçok alanda hiçbir aksaklık olmamıştır. Buradan çıkan sonuç, arkadaşlarımızın bir kez daha düşünüp yaptığımız eylem belediyemizin çalışmalarını olumsuz yönde etkilemiyor. Demek ki acaba biz bu belediye çalışanları olarak sayımız fazla mı diye düşünmelerine yol açtığı kanaatindeyim. Yaklaşık 2 aydan beri devam eden bu grevin belediyenin hizmetlerinde hiçbir aksamaya yol açmamış olması bu çalışan ve bugün grevde olan arkadaşlarımız açısından acaba biz belediyede bu kadar çalışan sayısının fazlalığının müsebbibi miyiz diye düşünmelerine de tahmin ediyorum ki sebebiyet vermiştir. Fakat hiçbir çalışanımızın işinden olmasını, hiçbir çalışanımızın istihdam alanını kaybetmesini arzu etmeyiz. Bu arkadaşlarımız uzun yıllardan beri Bakırköy'e hizmet ediyorlar. Türkiye'de hiçbir ilçe belediyesinde örneği olmayan Bakırköy Belediyesi tiyatrolarında hizmet vermeye devam ediyorlar. Biz yaklaşık 25 yıllık çok önemli bir geleneğin temsilcisi olan Bakırköy Belediyesi tiyatrolarındaki hizmetlerinde devam etmesinden yanayız. Dolayısıyla bu eylemdeki kamu çalışanı işçi arkadaşlarımızla son 2 yılda pandemi nedeniyle bir gün perdesini açmamış olan Bakırköy Belediye Tiyatrosu çalışanlarının bu konularla ilgili olarak daha hakkaniyete uygun taleplerle yeniden Bakırköy Belediye yetkilileriyle masaya gelmelerini arzu ediyoruz. Bitmeyen grev yoktur ama makul, anlaşılabilir ve hakkaniyetle bu grevin çözülmesini biz bekliyoruz. Ayrıca değerli arkadaşlar, greve katılmayan yaklaşık 1500 çalışan arkadaşımıza da sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Gece gündüz, yağmurda çamurda, karda kışta hizmet vermeye devam eden bütün o emekçi arkadaşlarımıza sizlerin huzurunda, Bakırköy halkının huzurunda bir kez daha teşekkür ederim.
Belediyemize olan görevlerini eksiksiz yerine getiriyorlar. Bakırköy halkının ihtiyaçlarını karşılama konusunda üstüne düşen sorumlulukları yerine getiriyorlar. İstanbul'un en önemli merkez ilçelerinden biri olan Bakırköy'de dışarıdan gelen günlük 1-1,5 milyon nüfusa hizmet ederken hiçbir hizmetin aksamaması için azami gayret gösteriyorlar. Ben bir kez daha sokaklarımızı temizleyen emekçi arkadaşlarımıza, park bahçe hizmetlerini veren arkadaşlarımıza, kreş yurt hizmetlerini veren arkadaşlarımıza, sağlık çalışanlarımıza, imarda, ruhsatta, mali hizmetlerde, basın yayında çalışan, kısacası Bakırköy Belediyesi'nde emeğini esirgemeden alın teri döken bütün arkadaşlarımıza bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Ve geçen ay mecliste müjdesini vermiştim. İnşallah Ocak ayında da bu çalışan arkadaşlarımız sendikalı olup olmamalarına bakılmaksızın gerekli ücret iyileştirmelerini, sosyal haklarıyla ilgili olarak iyileştirmelerini yapacağımızı bir kez daha müjdelemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu eylemler ayrıca şunu göstermiştir. Belediye İş Sendikası'na üye olan, dolayısıyla Türk İş'e üye olan bu arkadaşlarımız çok uzun yıllardan beri üye oldukları sendikaya eksiksiz aidatlarını ödemişlerdir. Ama ne sevindiricidir ki ödedikleri bu ücretler, aidat ücretlerinden dolayı bugün de yaklaşık devam eden 2 aylık grevlerinde kendileri de sendikadan gerekli desteği görmüşlerdir. Bugün almaları gereken ücretlerinin 1/4 oranında maaş ücretlerini sendikadan almaya devam ediyorlar. Bizim açımızdan şöyle sevindirici. Demek ki sendikalarda üyelerini mağdur etmiyorlar. Evet, belki maaşlarının tamamını ödeyemiyorlar ama 1/4 oranında da ödüyor olmaları önemli bir sendikacılık görevidir. Bu anlamda da Belediye İş Sendikası'nı çalışan arkadaşları, üyeleri, aidat ödeyen emekçilerini destekledikleri için de onlara şükranlarımı sunuyorum. Buradan da kendilerine şunu ifade edeyim. Görünen o ki müzakereye biz açığız. Bir an önce grevi sonuçlandırma konusunda niyetliyiz. Müzakere etme konusunda kararlıyız, iyi niyetliyiz. Ama beklediğimiz ölçüde müzakerelerden sonuç alamazsak da sendika şimdiye kadar ödediği gibi çalışan arkadaşlarımızın ücretlerini 1/4 oranında ödemeye devam edecekler. Bizim açımızdan hizmetler aksamadığı sürece bu eylemliliğin devam etmesinde bir sakınca yoktur. Çünkü bunun Türkiye'ye örnek olabileceği kanaatindeyiz.
Bir diğer konu şu. Az önce ifade ettiğim gibi nasıl ki çalışanların eylem yapma, grev yapma hakkı var ise aynı şekilde greve katılmayan diğer 1500 çalışanımızın da iş huzurunun olduğu, iş disiplininin olduğu, iş barışının olduğu sağlıklı çalışma ortamlarını devam ettirmeye hakları var. Bu nedenle grev yapan arkadaşlarımızın kamu alanlarında kaldırım işgali yaparak, trafiği engelleyerek, vuvuzela denen büyük gürültü yapan o sesli cihazlarla gürültü kirliliğine sebebiyet vermeleri takdir edersiniz ki doğru bulmuyoruz. İnşallah kendileri de artık kamu huzurunu bozan ve sokak işgaline, trafik engeline, ses kirliliğine ve dahası çalışan arkadaşlarını tacize varan bu eylemlerinden daha makul bir seviyede kendi haklılıklarını kaybetmeyecekleri bir zemine taşımalarını da uygun görüyoruz. Bu zemin belediyenin hemen önünde, kaldırımın üstünde, ana caddenin üstünde yapılamaz. Ben arkadaşlarımızın grevine bir hak olduğuna inandığım gibi belediyenin önünde trafiği engelleyen, çalışan arkadaşlarını taciz eden, çalışan arkadaşlarının iş disiplinini bozan o eylem alanından daha uygun bir alana taşınmalarının da önemli olduğu kanaatindeyim. Belediyenin hemen önünde eylem yapacaklarına tüm Türkiye'ye örnek olabilecekleri, her gün 1 milyon insanın ziyaret ettiği Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda eylem yapmalarının çok daha anlamlı, çok daha ses getirici ve Türkiye'ye örnek olabilecek bir nitelikte eylem yapabilmeleri için de uygun bir alan olduğunu düşünüyorum. Açık çağrım şudur. Lütfen belediye önündeki kaldırım işgaline son verin. Belediyenin hemen önünde Bakırköy Özgürlük Meydanı'na ulaşan ana caddenin trafik akışını engellemekten hemen vazgeçin. Ya da belediye hizmet binasında çalışan arkadaşlarınızın çalışma huzurunu bozmaktan bir an önce vazgeçin. Eylem yeriniz Bakırköy Özgürlük Meydanı olabilir. Ben size yer gösteriyorum. Değil ise daha geniş alanlarda eylem yapabileceğiniz alanları sizlerin hizmetine sunabiliriz. İhtiyacınız var ise çayınızı, çorbanızı, ısınma ihtiyacınızı karşılayabilecek desteği de sunabiliriz. Bir kez daha söylüyorum, eylem yapmak, grev yapmak ne kadar hak ise oradan hizmet alan yurttaşların huzurunu bozmamak, çalışan arkadaşlarımızın iş huzurunu bozmamak da bir o kadar haktır. Değerli arkadaşlarım, Müzakerelere başlamak, arkadaşlarımızın talepleriyle ilgili olarak belediyemizin bütçesinin el verdiği ölçüde sorunu çözme konusunda bir gayret içinde olacağımızı ifade ediyorum. Fakat kendi talepleri doğrultusunda belediyemizin bütçesinin olanaklarını aşacak talepleri kabul etmemiz mümkün değildir. Kaldı ki belediyenin içinde derin ve uçuruma varan ücret farklılıklarını da artık sürdürebilir düzeyde olmadığımızı ifade etmek istiyorum. Çok ciddi maaş farkları var ve bugün eylem yapan arkadaşlar da aldıkları ücretlerle Türkiye şartlarının çok üstünde ücret alıyorlar ve bunun da üstünde talepkar olmaları hakkaniyete, diğer çalışanlar açısından da vicdana uygun değildir. Bir kez daha bu eylemde olan arkadaşlarımızın eylemliliklerini sonlandırmalarını, müzakere masasında bu sorunu çözme konusunda adım atmalarını, vicdan, hakkaniyet ve bütçe ölçüsünde sorunu çözmek için karşılıklı iyi niyetle adım atılması konusunda sizlerin huzurunda, Bakırköy halkının huzurunda bir kez daha davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, bazen bana deniyor ki Başkan Bey neden imza atmıyorsunuz toplu sözleşmeye? Evet, çok kolay bir şeydir toplu sözleşmeye imza atmak. Buradan çıkıp hemen atabiliriz. Hatta imza attığım için beni 2 aydan beri protesto eden arkadaşlar en büyük başkan diye alkışlarla da karşılayacaklarından eminim. Davul zurnayla halay çekerek ben attığım bu imzadan dolayı beni yücelteceklerinden de eminim. Fakat şu bir gerçek ki kolay olan imza atmak değil, kolay olan hakkaniyetle ve Bakırköy halkının bize emanet ettiği bütçeye uygun olarak çalışanların taleplerini karşılamaktır. Değerli arkadaşlar, inandığımız doğrulardan vazgeçmediğimizi hepiniz yakından biliyorsunuz. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi belirli bir menfaat grubunun elindeki Bakırköy Spor Vakfı'nı yıkma konusunda gösterdiğim kararlılıktan nasıl geri adım atmadıysam, ki bugün orası bir menfaat grubunun değil, çocukların oyun oynadığı, Bakırköylü yurttaşlarımızın sosyal alanlardan hizmet aldığı amfitiyatrosuyla, sanatçı parkıyla, yeşil alanlarıyla Türkiye'ye örnek bir kamu alanı olmuştur. Bunun için çok dirayetli davrandık, çok kararlı davrandık. O gün nasıl bu adımımızı geri adım atmayacağımız kararlılığını gösterdiysek aynı şekilde kararlılığımızı devam ettireceğim.
Hakeza İstanbul'un en önemli caddelerinin üzerinde bulunan büfe konduları, o adeta çadır kondu niteliğindeki büfeleri yıkma konusunda nasıl kararlılık gösterdiysem, inandığım doğrulardan geri adım atmadıysam bugün de aynı kararlılıktayım. Belediyenin ekonomik zorluklarını göz önünde bulundurarak, çok kararlı tasarruf tedbirlerini uygulayarak nasıl ki belediye bütçesini sürdürülebilir bir bütçeye dönüştürmek için çalışanlarımızdan ve sosyal hizmetlerden ve belediyenin hizmetlerinden fedakarlık etmeyi göz önüne aldıysam, aynı şekilde bu eylem yapan arkadaşlarımızın da anormal ücret talepleri konusunda taviz vermeyeceğimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, çok kıymetli basın mensupları, sevgili Bakırköylüler, sendika eylemlerinden dolayı biliyorum ki hepiniz üzüntü içindesiniz. Birçoğunuz bu konuyla ilgili rahatsızsınız. Ben de her gün mesaiye giderken Bakırköy Belediyesi'nin önünde yaşanan bu tablodan büyük mutsuzluk duyuyorum, üzüntü duyuyorum. Fakat hiçbir haksız talebe ve karşılığı olmayan isteklere boyun eğmeyeceğimizi de bir kez daha ifade etmek istiyorum. İşçi eylemlerini, grevi, örgütlenme hakkını önemsiyoruz. Bununla ilgili olarak desteğimiz tamdır. Fakat sürdürülebilir bir bütçe açısından arkadaşlarımızın taleplerinin makul bir seviyeye çekilmesi konusunda da sizlerin huzurunda kendilerinden ricacıyım. Tekrar masada uzlaşı bulmak, müzakereye başlamak, ortak akıl ve bütçe olanakları ölçüsünde bir imza atmak için sendika yetkilisi arkadaşlarımızı davet ediyorum. Gelsinler, bir an önce bu konuyla ilgili olarak atılması gereken adımları karşılıklı adım atarak gereğini yerine getirelim. Değerli arkadaşlarım, önümüzdeki 2022 yılı hepimiz açısından önemli bir yıl olacak. Bakırköy açısından bir atılım yılı olacağını sizlere ifade etmek istiyorum. Geçen ay itibariyle belediye hizmet binasının ihalesi tamamlandı. İnşallah 2022 yılında belediye hizmet binasının tamamlanıp hizmete açıldığı, evlendirme dairesinin tamamlanıp hizmete açıldığı, Bakırköy Cumartesi Pazarı olarak bilinen Bakırköy Halk Pazarı'nın Hizmete açıldığı, tamamlanıp hizmete açıldığı ve Bakırköy'de adeta Harbiye Açık Hava gibi Bakırköy'de de büyük bir açık hava konserlerinin yapılacağı bir alanın tamamlanıp hizmete açıldığı bir yıl olacak. Yine buradan bir müjde vermek istiyorum. Bakırköy'deki otopark sorununu kalıcı olarak çözmek için Zeytinlik Halk Pazarı olarak bilinen, Bakırköylülerin Balıkçılar Pazarı olarak tarif ettiği yerde yerin altında 5 kat otopark yapmak üzere oranın da yıkımına inşallah 2022 yılının hemen başında adım atacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Bazen bu konularla ilgili olarak kararlılığımızı ifade ederken şöyle deniyor. Esnaf rahatsız. Değerli arkadaşlar, Bakırköy gündüz 1,5-2 milyon nüfusa hizmet eden ve binlerce esnaf arkadaşımızın halkımıza hizmet ettiği bir yer. Esnaftan kasıtları 30-40 yıldan beri Bakırköy Belediyesi'ndeki kiracı olan 10 tane esnaftan ibaret değildir. Biz Bakırköy'deki otopark sorununu çözmek için o bölgede ihtiyaç olan ve çok uzun yıllardan beri niyet içinde benden önceki belediye başkanlarının da olduğu o Zeytinlik Halk Pazarı'nı hemen 2022 yılının başında yıkımına başlayacağız ve en kısa sürede otoparkıyla, çarşısıyla, kültür sanat merkeziyle, sivil toplum örgütlerinin buluşma adresiyle yepyeni bir merkezin kurulumu için adım atacağız. Bir kez daha söylüyorum, 2022 yılı Bakırköy'ümüz açısından projelerin tamamlandığı, projelerin hizmete açıldığı ve Bakırköy halkının 40-50 yıldan beri beklediği birçok projenin sonuçlandığı bir yıl olacaktır. Hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Bir kez daha önümüzdeki yılın tüm insanlığa sağlık, huzurluk, esenlik ve mutluluk getirmesini diliyorum. Hepinizi en içten saygı dileklerimle selamlıyorum. Ayrıca Sayın Başkanım, az önce biz Cumhuriyet Halk Partisi grubunda konuştuk. Ben belediyedeki işlerim nedeniyle ayrılacağım. Sizlere de bunu ifade edeyim. İnşallah Cuma günkü toplantınızda eğer bugün söyleyecekleriniz var ise ben arkadaşlarımızdan öğreneceğim. Onları da Cuma günkü toplantıda cevaplayacağım. Beni bağışlayın, ben ayrılıyorum. Hepinize bir kez daha sağlık diliyorum, esenlik diliyorum.
Bir şey rica edeyim.
Buyurun.
Bizim tüm meclisteki arkadaşlarımızın bu sizin siyasi görüşlerinizden dolayı, tecrübelerinizden dolayı bir eğitime ihtiyaçları var.
Peki, ben mesajı aldım. İnşallah 2022 yılında bahar ayında hep birlikte yaptıklarımızı anlatacağımız, bilgimizi, görgümüzü, becerimizi.
Kürsü bak. Bak burası kürsü ha, unutma.
Bu bir söz tabii. İnşallah 2022 yılında bahar aylarında hep birlikte bilgimizi, görgümüzü, becerimizi arttıracağımız Çatalca Silivri taraflarında Ahmet Bey'in de desteğiyle Silivri Belediye Başkanımıza misafir oluruz. Orada hep birlikte bilgi, görgü, tecrübemizi arttıracağımız bir hafta sonu kampı yaparız.
Başkanım, Cuma günü siz buradayken biz
Seve seve. Çok çok mutlu olurum. Sizleri dinlemeyi çok arzu ediyorum. Cuma günü isterseniz eleştirilerinizi, önerilerinizi, hatta var ise desteğinizi saklı tutun. Cuma günü dinleyeceğim.
Silivri konusunda destekleyeceğiz.
Destekleyin, bence de öyle. Evet, baharda Silivri'ye 2 gün hafta sonu kampına gidiyoruz. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık diliyorum. İyi çalışmalar. Sağ olun.